Nurişin Gezi ve Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün size ıspanaklı krepten Kayseri yağlaması yapıyorum. Görünümü de lezzeti de harika oldu. Yapmanızı sizin de tavsiye ederim. Önce kıymalı harcınızı hazırlıyoruz. 400 gram kıymamız, bir tane kuru soğanımız, bir diş sarımsak, bir tane kapya biber, bir tane yeşil biber, 1 yemek kaşığı biber salçası, 3 yemek kaşığı kadar domates sosu, 1 çay bardağı sıcak suyumuz, tuz, karabiber, kimyon, pul biber katarak iç malzememizi hazırlıyoruz. Diğer taraftan krep hamurunu hazırlıyorum. Orta boylardan 10 tane kadar ıspanak yapraklarını 1 çay bardağı su ile püre haline getiriyorum. Sonra 2 yumurta ile ıspanak püresini, 1 su bardağı süt, 1 çay kaşığı kadar kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 su bardağı un katarak krep hamurumuzu hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi akıcı bir kıvam oldu. Tavamıza çok az yağ katarak ilk katını yapışmaması için bu şekilde pişiriyoruz. Önlü arkalı. 10 tane kadar krep hamurumuz çıktı. Her katını sıvı yağ ile yağladım. Parlak görünmesi için. Sonra her katına kıymalı harcımızdan yerleştiriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sonra en üst kısmına gelince yoğurt koydum, süzme yoğurt ve sarımsak kattım içine. Nane ile sunum yaptım. Dilim dilim kesiyorum. Büyük, 12 kişilik yaş pasta kadar büyüklüğünde çıkıyor. Görünümü de lezzeti de çok güzel oldu. Bakın her katında kıymalar. Yani görünümü harika, lezzeti de çok güzel. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.